Öncelikle eşimi çok üzdüm ve kırdım. Bunun için de bir şeyler yapmam gerekiyordu. Benim de aklıma böyle bir şeyler geldi. Hani sonuçta sonuç bu.
Evet, Sonuç şurada ortada.
Yani.
Herkes görsün. <laughs> Bu da herkese gerçekten bir ders olsun. Gerçekten çok kırdı beni, üzdü. 2 ay boyunca bir ayrılık süremiz oldu bizim. Ayrılma aşamasına gelmiştik. Ama yine de çok teşekkür ederim. Kendisini bir şekilde affettirdi bana. İnşallah bundan sonrası güzel olur. Şu anda iyiyiz. 1,5 yaşında da bir kızımız var zaten, Lia. Gayet şu anda mutlu olacağız inşallah. Daha güzel olacak. Daha güzel başlangıçlar yapacağız inşallah.
Çok üzücü bir olay ama maalesef hani bu artık hani ülkemizin hemen hemen her gün rastladığımız olaylardan birisi. Hiç tasvip etmiyoruz. Hani her şeyin bir çözümü vardır illaki. Böyle şeyler düşünülürse, yapılırsa daha güzel olur.
Sonuçta bir beraberlikler iki kişiyle başlıyor, iki kişiyle de biter. Yani şimdi bir insan dediği olmadı diye başka bir kadını katletmek. Bu Samsun'da yaşadığımız dayak olayından sonraki yaşadığımız öldürme olayı. Yani bir şey olmuyorsa çok da zorlamaya gerek yok. Mesela bizim ayrılığımız sürecinde bir yol bulamayabilirdik, ayrılabilirdik ve bir kızımız var bizim. Yani dediğim gibi her şey iki kişiyle başlıyor, iki kişiyle bitiyor. Yani dayak, öldürme bunlar kadınlar için yapılabilecek en son, yani yapılamayacak şeylerden biri. Yani şunu söylemek istiyorum, ben o konuda biraz şanslıyım galiba. Ve bundan sonraki eşler için de şunu söylüyorum. Gerçekten hani birbirini seven insanlar için söylüyorum. Karşı tarafın mutluluğunu gözetirlerse eğer, yani benim mutluluğum veya eşinin mutluluğu, her şey daha güzel olur zaten. Ha, sırf kendini düşünmek adına yapılan bir şeyde karşı taraf zarar görebiliyor. Bana kalırsa bir ömür boyu kalsın isterim ama.
Şu an birkaç gün iznimiz var böyle, biraz kalacak. İşte sonra alacağız inşallah. Hiç pişmanım.
Bunu astığınızda mı?
Yok yok. Eşimi kırdığım için çok pişmanım.
<laughs>
Bunu gerekirse Samsun'un her sokağına asabilirim. Hiç pişman değilim.
Kendisini gerçekten çok seviyorum. Ve dediğim gibi kızımızla birlikte güzel bir yuvamız vardı zaten. Ama arada kırgınlıklar oldu. Şu anda ben de kendi adıma dünden beri çok mutluyum bir bayan olarak. Böyle bir şeyle karşı karşıya geldiğim için. Tekrar söylüyorum, kadın cinayetlerine alakalı olarak söylüyorum. Gerçekten hani kadınlar Peygamber Efendimizin sözü gibi hani erkeklerin size bir emanettir. Yani o emanete Allah için bir sahip çıkalım. Kimseye zarar vermeyelim. Olan çocuklarımıza da oluyor, kadınlarımıza da oluyor. Yani bu konuda gerçekten dikkat edelim. Kimseyi üzmeyelim ve kırmayalım. Sonuç dediğim gibi şöyle bir şey oluyor.
Yani ben kendisine teşekkür ederim bana böyle bir mutluluğu yaşattığı için. Yani şimdi normalde bir bayan olarak gururum çok kırıldı, incildi. Affetmeyi kesinlikle düşünmüyordum. Ama şimdi böyle bir olayla karşı karşıya geldiğim için affediyorum onu. 2 ay boyunca biz ayrı kaldık. Kızını her şekilde gördü ama evime gelemedi. Ama bugün, yani şu bugün bu akşam Allah nasip ederse evime gelecek inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.